Ne oluyor? Bittu? doksanlardaki filmlerden bir sahne mi çektik? Fiyatın nedir? Çabuk söyle bana. Konuş. Filmin sahnesinden tek farkı ortada boş bir çek defterinin olmaması. Bittu, beni doğuran kadına lütfen hatırlatır mısın? Rahatım için karşı tarafın eline tutuşturduğu o para zaten benim sayemde kazandığı bir para. Anne, saygılar. Sizi böyle dramatik bir şekilde ağırladığımız için gerçekten çok üzgünüm. Bir tatlı bile ikram etmemişler. Şu çantadaki paraya gelince, vaktiniz o kadar bolsa aranızda paylaşabilirsiniz. Ama karım hiçbir yere gitmeyecek. Çünkü bizim paranın dışında kendi aramızda görmemiz gereken başka hesaplarımız var. Nefret, düşmanlık ve daha bir sürü şey. Hiç kimse o dört yemeğini dört tokat için etmez. Ne de dört milyon için. Bu hesabı kapatmak o kadar da kolay değil. Anne, size hatırlatmak isterim. Buraya kızınız için geldiniz ve onun odası da yukarıda. Yukarı çıkabilirsiniz. Anne, hadi buyurun. Kusura bakmayın, size davetiye veremeyeceğim. Buyurun yukarıya. Hadi karıcığım. Anne, biliyorum ki siz kızınız için endişelendiğinizden dolayı buradasınız. Ama eminim anlamışsınızdır. Benim bu büyük ve üzgün ailem kızınızı bu evde istemiyor. Ama ben Madhu'nun karşısında değilim.
Ne oldu? Anlamadınız mı? Size açıklamaya çalıştığım aslında şu.
Madhu'ya göz kulak olacaksın. Onun yanındasın.
Evet. Ve onu rahatsız edeceğim. Buna asla engel olamazsınız.
Ama hepsi bu değil.
Bittu.
Patron,
Ben biraz sete gidiyorum. Madhu sana emanet. Bir şey olursa ararsın. Ona çok dikkat et.
siz hiç merak etmeyin, ben buradayım.
Madhu, inan başka bir şey düşünemiyorum. Radha sana artık hiç güvenmiyor. Bu durum nasıl düzelir inan bilmiyorum. Aslında ben onu da suçlayamıyorum. Eminim onun yerinde başka biri olsaydı yine yine aynı şeyi yapardı kızım.
Biliyorum anne. Bir de ne yapacağımı bilsem. Sen de gördün. Arkey annesine nasıl bağırdı değil mi? Kadın kim bilir nasıl kırılmıştır.
İyi ama Madhu, Arkey orada sana destek oldu canım. Onun ne hissettiğini de çok iyi anlıyorum. Annesiyle çok sert konuştu, kadının kalbini kırdı. Sözleri bana bile çok dokundu. Ama bir yandan da seninle olduğunu bildiğim için çok sevindim kızım. Ah Madhu, çok geç olmuş canım. Ben gideyim.
Anne, bugün burada her şeye tanık oldun.
Ama eve döndüğünde...
Madhu dinle. Her davranışın elbet bir sonucu olacaktır. Bugün burada olanların da böyle sonuçlanması mantıklı.
Ama anne...
Madhu kaç kere söyleyeceğim, onları dert etme. Yuvanı düşün, olur mu canım? İnan ben de çok acı çekiyorum. Ama artık içimde zerre kadar korku yok. Çünkü Arkey'in sana destek olduğunu gördüm. Bu Arkey aynı Arkey'i mi tanımakta zorlanıyorum. Bize herkesin içinde hakaretler yağdıran adam o mu? Ve aynı adam ailesiyle senin onurunu korumak için çatışmaktan korkmuyor.
Karım hiçbir yere gitmeyecek. Çünkü bizim paranın dışında kendi aramızda görmemiz gereken başka hesaplarımız var. Nefret, düşmanlık ve daha bir sürü şey.
Madhu, bu evlilik düne kadar sadece intikamdan ibaretti. Ama bugün, bugün Arkey yanında yer aldı. Sana destek oldu, ideal bir eş gibi. Artık gerçekten evli olduğunuza inanalım mı? Demek istediğim, bir erkek ve bir kadın olarak ikinizin onurunu düşünerek
Anne, geç kalıyorum demiştin. Hadi gel.